Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeye bakacağız. Petrol Head'da yeni arabalar gelmiş. Bunlara da bakacağız. Öncelikle yeni gelen arabalara bakalım. Bana şu Nissan X-Trail'i hediye verdi. Şu güzel araba ama rengini beğenmedim. <clears throat> Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Yeni araçlara da bakalım hemen. Bir Mercedes CLA gelmiş. Evet, güzel araba aslında. CLA serisi 2020 model. Bir araç daha var, ona da bakacağız. Evet, BMW gelmiş, bu da sezon pasında var. Mükemmel bir araç. Mükemmel olmuş. Güncellemeyi beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir de garaja gelelim, atölyeye gelelim. Plaka kaldırma özelliği de gelmiş. Bakalım bir dakika. Bakın, plakayı kaldırabiliyoruz. Plakasız araç. Polis sirenlerini geç. Yeni jantlar gelmiş. Sezon pasta var. Hepsi sezon pas. Bir de oyuna bir girelim. Hemen size göstereyim şöyle. Buna bir girelim. Buna bir gir. Ekrana yeni şeyler eklenmiş. Güzel olmuş. Bakın, selektör yapma gelmiş şurada. El freni gelmiş. Ondan sonra anahtar, emniyet kemeri falan değişmiş. İstop edebiliyorsunuz aracı. Vites birde yazıyor. Orada görünüyor. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum.